Şöyle yapıştırmayacağız bunu. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İçine ne yapıyoruz? 2 tane patates alıyoruz. Şöyle az bir de tuz atıyoruz. Patatesimizin altını yakıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kapağı da şöyle ırık bırakıyoruz ki taşma olmasın diye. Hemen şöyle kapağımızı bir açalım. Kürdanı batıracağız. Kürdan takılma yapmıyorsa ne demektir? Patatesimiz pişmiş demektir. Arkadaşlar patatesleri haşladım, soğuttum. Şimdi buna şöyle bolca bir soğan doğrayacağız. Tabi bu işi istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çöreklerde, böreklerde. Hemen bir kırmızı biberini doğruyoruz. Yeşil biber doğruyoruz. Tabii ki elinizde ne varsa. Soğanla bir diş de sarımsak doğruyoruz. Şöyle bir bastırıyoruz. Bunu fazla şey yapmayacağız, şekilli yapmayacağız. Daha sonra bunu ezeceğiz. Hemen tavamızın dibine şöyle bir sıvı yağ döküyoruz. Bunda yağı biraz bol kullanacağız. Yarım fincan. Soğanımızı atıyoruz. Soğanımızı kavurmaya devam ediyoruz. Bazen basit gördüğümüz şeyler de çok lezzetli olabilir. Ben size bugün onu göstereceğim. Soğanımız kavruldu. Hemen içine bir tatlı kaşığı salça boşaltıyoruz. Salçamızı iyice bir kavuruyoruz. Önce güzelce bir kavuruyoruz. Salçamızı kavurduk. Şimdi biberlerini ilave ediyoruz. Salçamızı her tarafına değdirdik. Yarım çay bardağı civarında bir soğuk su boşalttım içine. Domateslerimiz, soğanlarımız iyice yumuşadı. Şimdi ne yapıyoruz? Patatesini ilave ediyoruz. Hemen baharatlarını atıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. Yeteri kadar da tuz atıyoruz. Ortalama 1,5 çay kaşığı civarında. İçimiz hazır. Şimdi altını kapatıyoruz. Diğer işleme geçiyoruz. Hemen patateslerimizi hazırladık. Ne yapıyoruz? Yumurtalarımızı kırıyoruz şöyle tabağımızın içine. Çok az bir pul biber. Az kekik. Bunlar az olacak arkadaşlar. Ve karabiber. Az bir de tuz ilave ediyorum. Ocağın başına geçiyoruz. Şöyle yapıştırmayacağız bunu. Hemen şöyle ikinciyi tekrar göstereyim ben size. Üzerindeki fazla yumurtayı şöyle biraz beklettikten sonra kenarlara alıyorum. Böyle yüzündekileri de dağıtabiliriz. Kenarlara doğru yanaştırabiliriz.
Şimdi belli bir aşamaya geldi, görüyor musunuz? Yumurtamız içinde oynuyor. Aynı krep gibi oldu. Şöyle kaşarını şuraya serpiyoruz. Kaşarını serptiğimiz yerden şöyle patateslerini koyacağız. Tabii ki görselliği güzel olsun diye biraz daha ağız kısmına doğru şöyle yanaştıracağım. Aralarına şöyle bir kaşar işlesin. Sıra geldi çevirme işlemine. Çok basit. Şöyle alıyorsunuz, atıyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle ben bir açayım da içi de görünsün. Fazla bekletmeden hemen şu şekilde ne yapıyoruz? Omletimizi, patatesli omletimizi içinden alıyoruz. Efsane bir lezzet, efsane bir görüntü. Arkadaşlar, çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.